Arkadaşlar merhabalar. T Y T Fizik Soru Bankamızın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birlikte altıncı testi çözeceğiz. Bugünkü sorularımız Ö S Y M iki sorular. Hemen isterseniz sorularımıza başlayalım. Soru bir. Fizik günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz olaylarla iç içedir. Buna göre olaylarından hangileri fizik bilimi ile ilgili çalışmaların bir ürünüdür? Birinci öncül sıcak bir günde odanın klima ile soğutulması arkadaşlar fizik bilimi ile ilgilidir. Çünkü ısı, sıcaklık, ısının iletilmesi, yayılması bunlar fiziğin termodinamik alt alanı ile ilgilidir. Lazerli ışık gösterileri yine arkadaşlar atom fiziği ile ilgili uyarılmış emisyonla elde ediliyor. Üçüncü öncülümüz serum elde edilmesi, bu arkadaşlar tıp bilimiyle alakalı. Dördüncü öncülümüz maglev trenleriyle yolculuk manyetik levitasyonla elde ediliyor. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz süper iletkenler manyetik alanı dışlıyorlar ve bu şekilde manyetik alanın dışlanması sonucu e, hızlı trenlerin rayları mıknatısın üzerinde havada kalıyor. Bu şekilde sürtünme sıfıra indirgenmiş ve yüksek hızlara ulaşılabiliyor. Bu da elektromanyetizma alt alanı ile ilgili cevabımız bir, iki, dört yani A seçeneği olur. Soru iki. Fizik öğretmeni Hakan derslerde kullanmak için bir duvar saati, termometre ve şerit metre alıyor. Termometre ve saati sınıf duvarına şekildeki gibi asıyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? bir. Duvar saati türetilmiş bir büyüklük ölçer. Duvar saati zamanı ölçer. Zaman temel bir büyüklüktür. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. iki. Termometrenin ölçtüğü değer S I'daki yani uluslararası birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Evet, sıcaklığın birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Bu arada bir detaydan da bahsedeyim arkadaşlar. Kelvin e, gerçek sıcaklığı ölçtüğü için üzerinde şu şekilde derece işareti yazılmaz. Ona da dikkat edelim. üç. Öğretmenin aldığı ölçüm araçlarının hepsi temel büyüklük ölçer. Burada arkadaşlar duvar saati zamanı temel büyüklük, termometre sıcaklığı temel büyüklük, şerit metrede uzunluğu o da temel büyüklük. Dolayısıyla bu öncülümüzde doğru cevabımız C seçeneği olur. Soru üç. Erman oğlu ile hafta sonu maç izlemek için kapalı spor salonuna gidiyorlar. Tribündeki yerlerine oturup maçın başlamasını beklerken spiker salonun sıcaklığının yirmi üç santigrat derece, maçın on dakikalık dört periyot üzerinden toplamda kırk dakika oynanacağını ve sahanın en uzun boylu oyuncusunun boyunun iki yüz on santim olduğunu seyircilere aktarıyor. Buna göre spikerin belirttiği fiziksel büyüklüklerin S I'daki birimi ve ölçme araçları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A seçeneğine bakıyorum. Sıcaklık birimi Kelvin, ölçüm aracı termometre. Bu doğru.
Uzunluk birimi metre, ölçme aracı metre veya şerit metre. Bu da doğru. Zamanın birimi saniye ve kronometre ile ölçülür cevabı bulduk arkadaşlar. Diğerlerine şöyle özetle hızlı bir şekilde geçeyim. Sıcaklık birimi Kelvin, ampermetre akımı ölçer. Burada yanlış olan bu. İkincisi doğru arkadaşlar. Burada zamanın birimi dakika değil kronometre olacak. Bakın şurada birinci sıradakiler sıcaklık Kelvin ve termometre doğru. Uzunluk metre, şerit metre ölçer. Dolayısıyla bu yanlış. Zaman saniye, kronometre. D seçeneğinde de e, birim Kelvin olacaktı. Uzunluğun birimi metre olacaktı arkadaşlar. Burada da saniye. Dolayısıyla bu da buradan gitti. Sıcaklık Kelvin, termometre, uzunluk metre metre, zaman salise değil arkadaşlar. Bir de saat değil, kronometre ölçer. Cevabı A bulduk. Hemen diğer soruya geçebiliriz. Soru dört. Düşey kesiti sürtünmeli eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan buz parçası L noktasına geliyor. Buzun K ve L noktalarındaki kütlesi, sıcaklığı, K L arasını alma süresi ve aldığı yol ölçülmek isteniyor. Buna göre aşağıda verilen ölçme aletlerinden hangisinin kullanılmasına gerek yoktur? Şimdi sırayla gidelim arkadaşlar. Kütlesi ölçülüyor. Demek ki eşit kollu teraziye ihtiyaç var. Çünkü kütleyi ölçer. Sıcaklığı ölçmek istiyor. Termometreye ihtiyaç var. K L arasını alma süresi yani kronometre. Aldığı yol bu da metre. Demek ki hangisi yok arkadaşlar? Fotometreye ihtiyaç yok. Fotometre ışık şiddetini ölçen alettir. Foto buradan ışık olarak aklınızda kalsın. Soru beş. Bir buharlı kırışık gidericinin teknik özellikleri tablodaki gibidir. Buna göre tabloda verilen teknik özelliklerden hangileri türetilmiş büyüklüktür? Seçeneklere bakalım. A seçeneği güç, kütle. Güç türetilmiştir arkadaşlar ama kütle temel bir büyüklüktür. B seçeneği hacim türetilmiş bir büyüklük, kütle ise temel büyüklüktür. Hacim türetilmiş, zaman temel bir büyüklüktür. Kütle temel büyüklük, zaman da temel büyüklüktür. Güç ve hacim türetilmiş büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. İkisi de türetilmiş büyüklük. Soru altı. İnsan gözü tarafından algılanan renkler elektromanyetik dalgalar olduğundan Doppler etkisi algılanan ışık ışınlarının renginin kaymasına sebep olur. Örneğin dünyaya yaklaşan gök adalardan gelen ışığın algılanan frekansı artarken dünyadan uzaklaşan gök adalardan gelen ışığın algılanan frekansı azalır. Bu yüzden Doppler etkisiyle dünyaya yaklaşan gök adalardan gelen ışık maviye, uzaklaşan gök adalardan gelen ışıksa kırmızıya kayar. Buna arkadaşlar kızıla veya maviye kayma, Red shift, blue shift deniyor. Buna göre yukarıda anlatılan Doppler olayı fiziğin hangi alt alanıyla ilgilidir? Bakın elektromanyetik dalgalardan, insan gözünün renkleri algılamasından bahsettiğine göre buradaki alt alan optiktir değerli arkadaşlar.
Soru yedi. Aşağıdaki temel büyüklüklerin S I'deki birimleri ve ölçüm aletleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A seçeneğine bakıyorum. Temel büyüklük uzunluk, birimi desimetre değil metredir. Ölçüm aleti doğru. B seçeneğine bakıyorum. Zamanın S I'deki saniyedir. Ölçen alet kronometre. Kütle birimi arkadaşlar kilogram. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Cevabı bulduk. Diğer seçeneklere bakalım. D seçeneği sıcaklık. Sıcaklığın birimi Kelvin olacaktı. Fotometre değil arkadaşlar, termometre olacak. Daha önce de denk geldik. Fotometre ışık şiddetini ölçer. E seçeneği akım şiddetinin birimi amperdir. Ve arkadaşlar ampermetre ile ölçülür. Voltmetre gerilim ya da diğer ifadeyle potansiyel farkı ölçer. Evet sevgili gençler, bu testimiz de bitti. Yeni testte görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.